Şimdi aşağıya doğru inmeye başladı mı siyasette birisi, bir parti, ne olsa aleyhine döner. Tam tersiyken yükselirken de ne gelse lehine gider. Şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi için <clears throat> aşağı doğru gidiyor hızlı bir şekilde ve ne söylense aleyhine yazıyor. Yani seçmenin şeyi pekişiyor. En çok tutan yeni seçmen, genç seçmen, lümpen, yani çok fazla olup bitenleri takip etmeyen ki çok var böyle seçmenler. Bu seçmenler için işte PKK işte şeyi destekliyor, niye şeyi destekliyor, desteklemiyor. Buna da aslında meydanlarda gerek Mansur Yavaş olsun, gerek Sayın Kılıçdaroğlu olsun çok güzel cevaplar veriyorlar. İnandırıcı oluyor, ulaşabilen ulaşıyor. Zaten herkese ulaşırsınız ama herkesi ikna etmeniz mümkün değil. Çünkü Türkiye'de kutuplaşma ortamında yapılan siyasette seçmenlerin bir kısmı seçmen falan değildir, taraftardır. Dolayısıyla taraftarı ikna etmek diye bir şey olmaz. Taraftarı ikna etmek, çok iyi bir futbolcu alacaksınız, iyi oynayacak falan, ya öyle bir şey yok. Taraftar ne olursa olsun kendi takımı hile de yapsa <laughs> kendi takımını alkışlar. Ama seçmen farklı bir seçmen. Büyük bir kesimi taraftar şeklindedir. Onları konsolide edersiniz. Ama sonucu belirleyen %10'luk 20'lik bir kesim var. Bu kesimi ise ikna edersiniz. Bu da zaten bu saate kadar bunun da büyük bir çoğunluğu bir şekilde kararını oluşturmuştur. Ve bu karar oluşurken gene büyük ölçüde ekonomiyle oluşmuştur.
İlk turda biter mi Sayın Bekaroğlu?
Cebine girenle oluşmuştur. Mutfakla, soğanla, patates fiyatıyla oluşmuştur. Şimdi küçük bir kesim var. Bu kesimin de aslında kanaati belli. Hükümete karşı iyi oturmuşlar. Burada Muharrem İnce ile Sinan Oğan iyi oturmuşlar tam şeye. Bunlar işte karşı olan, muhalefete de karşı ama esasen iktidara karşı. Bunlar da farklı bir şeyin üzerine oturmuşlar. Oradan gidiyorlar.